Merhaba arkadaşlar. L G S matematik konu anlatımı serisini devam ediyoruz. Özdeşlikler konusunu çalışacağız bugün. Yeni nesil sorular için her zaman bunu tekrar ediyorum. Kanalımda çok daha fazla video bulacaksınız. Tüm örnek soruların, geçen sene yayınlanan tüm örnek sorular ve bu sene yayınlanacak olan tüm örnek soruları da Serap Aslan Matematik kanalında bulabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Konuyla ilgili anlamadığınız yerleri ve yorumunuzu yorumlar kısmına mutlaka yazın. Şimdi özdeşlik ne demek? Bilinmeyenin her değeri için doğru olan cebirsel ifadelere özdeşlik denir. Ve burada bu şekilde bir çarpma işleminde bir önceki videoda bunun dağılma özelliğine göre çarpmayı göstermiştik. Burada da bir hatırlatalım isterseniz. Atarak çarpacağız. X ile x'in çarpımı x kare, x ile eksi ikinin çarpımı eksi iki x, bir ile x'in çarpımı artı bir x, artı bir ile eksi ikinin çarpımı eksi iki. Bir toparlayalım. X kareden bir tane var. Eksi iki x artı bir x daha eksi bir x eder. bir yazmanıza gerek yok. Eksi ikiyi yazdık. Şimdi birbirine eşit iki tane ifade var ve bunlara özdeş diyebiliyoruz. Yazdık x kare eksi x eksi iki. Bunlar birbirine özdeş ifadelerdir. Şimdi bu ifadede x yerine hangi değeri verirsek verelim eşit çıkacaktır. Örneğin buradaki ifadelere bir bakalım. Hazır konulmuş. X yerine eksi iki koyduğumuzda hem bu tarafa eksi iki koyduğumuzda ve de diğer tarafa eksi iki koyduğumuzda dört eşittir dört eşit bir ifade buluyoruz. sıfır koyduğumuzda e, eksi ikiye eksi iki gibi bir ifade buluyoruz. Biz de bir tane değer koyalım. üçü koyalım. üç artı bir çarpı üç eksi iki eşittir. üçün karesi eksi üç eksi iki. Baktığımızda dört çarpı bir eşittir. dokuz eksi üç eksi iki daha eksi beş eder. dört eşittir dört. Bu şekildeki ifadelere özdeşlik deniyor ve şimdi devam edelim. Şimdi çok kullanacağımız bir özdeşliği tanıtalım. Mutlaka not defterinize bunu yazın. A eksi B çarpı A artı B eşittir A kare eksi B kare özdeşliğine iki kare farkı denir. Bunu bir çarparak göstermek istiyorum. Ee, bu özdeşliği nasıl tanırız öncelikle? İki tane sayının toplanması ya da harfli ifadenin fark etmiyor. E, toplanması ve çıkarılmasıyla oluşan özdeşliğe iki kare farkı, yani çarpımına iki kare farkı diyeceğiz. Bir dağıtalım.
A ile A'nın çarpımı A kare. A ile eksi B'nin çarpımı eksi A B. B ile A'nın çarpımı artı A çarpı B. B ile eksi B'nin çarpımı eksi B kare. Burada aynı ifadenin ters işaretli olduğunu görüyoruz. Toplanınca birbiriyle sadeleşirler. O zaman A kare eksi B kare. Neyin özdeşiydi bu? A eksi B çarpı A artı B ifadesinin özdeşine A kare eksi B kare denir ve buna iki kare farkı özdeşliği denir. Burada iki kare farkı denmesinin sebebi iki terim var, kareleri alınıyor, arada eksi var. iki kare farkı. Şimdi cebir karolarını kullanarak x eksi bir çarpı x artı bir çarpma işleminin bir modelleyelim. Gördüğünüz gibi iki kare farkı özdeşliğinin e, tanımış olabilirsiniz bu parantezlerden. X ve bir var. E, parantez içerisinde eksi bir, parantez ve artı birli şeklinde. E, A eksi B, A artı B kalıbına çok uyuyor. Şimdi bu modelleme işlemini bir önceki videoda bolca göstermiştim. Ama yine de burada da gösterelim. Şimdi bu şekilde bir ayırdığımızda, şöyle bir şurayı da ayıralım. Yazalım bakalım. Bu kadarı x olsun, burası eksi bir olsun. Dolayısıyla bu parça x eksi bir oldu. E, burası x olsun, şu buraya kadar ve buraya kadar x'ti. Ve buraya da artı bir gelsin. Dolayısıyla burası da x artı bir olarak e, modellenebilir. Şimdi buradaki parça x'e x bir kare olacağından x karelik bir alan oldu. Buradaki dikdörtgenimiz e, x'e eksi bir olduğundan burası eksi x'lik bir e, parça. Ve burası ise bire x olduğundan buraya da x olarak e, isim verebiliriz, modelleyebiliriz. Burası ise eksi bire birdi. Dolayısıyla burası da alan olarak e, eksi bir diyebiliriz bu modellemede. Şimdi neler geldi? X kare var, artı bir x var, eksi bir x var ve eksi bir. Artı x ve eksi x birbirini götürürse x kare eksi bir olarak bulduk. Peki gelin bunu çarpmayla da bir gösterelim. Şimdi çarptığımızda dağılma özelliğine göre x ile x'in çarpımı x kare. X ile birin çarpımı artı bir x. X ile eksi birin çarpımı eksi x. Eksi bir ile artı birin çarpımı eksi bir. Sadeleşti. Ne çıktı? X kare eksi bir.
Aşağıda verilen cebirsel ifadelerin e, özdeşi olan ifadeleri yazınız. Gördüğünüz gibi bunların hepsi iki kare farkı. Şimdi bir hatırlatalım. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı A kare eksi B kare. Bize bu taraf verilmiş, özdeşi için karşı tarafa baktığımızda. Şimdi A kare dediğine göre dokuz x kare neyin karesidir? üç x'in karesi. Y kare ise y'nin karesidir. Öyleyse burada özdeşini yazarken A yerine üç x, B yerine y geldiğini düşünelim. üç x eksi y, üç x artı y şeklinde yazılır. B şıkkında A kare eksi on altıda A kare A'nın karesi, on altı ise dördün karesi. Özdeşini yazarken A eksi dört ve A artı dört şeklinde yazabilirim. bir eksi x kareye geldiğimizde bir birin karesidir. X kare ise x'in karesidir. Buradan da bir eksi x ve bir artı x şeklinde özdeşini yazdım. Son şıkka geldiğimde a kare b kare eksi seksen bir. A çarpı b'nin karesidir bu. Üslü sayılara tekrar dönüp bakın. Ve burası ise dokuzun karesidir. Öyleyse A B eksi dokuz çarpı A B artı dokuz şeklinde özdeşini yazabiliyorum. Şimdi bu noktada hemen videoyu durdurup bunları cevaplayın ve tekrar izlemeye devam edin. Baktığımızda burası iki x'in karesi eksi altının karesi. Öyleyse özdeşi ne olacaktır? iki x eksi altı, iki x artı altı şeklinde yazıldı. kırk dokuz a kare eksi yüz y kare, yedi a'nın karesi eksi on y'nin karesi olacağından yedi a eksi on y ve çarpı yedi a artı on y. Y kare eksi altmış dört, y eksi sekiz, y artı sekiz. Ve son olarak x kare y kare eksi dokuzdan x y eksi üç, x y artı üç şeklinde özdeşini yazdık. Şimdi ikinci özdeşliğimizi tanıtalım. E, iki terim toplamının karesi özdeşliği. Şimdi baktığımız zaman A artı B'nin, buradan da notta, nottan da yazabilirsiniz. Bir de ben tanıtayım. A artı B'nin karesi, tam kare özdeşliği denir buna.
Şimdi yine iki terim toplamının karesi de diyebilirsiniz. Tam kare özdeşliği de diyebilirsiniz. Bir şeyin karesi demek kendisinden iki tane çarpılması demek. Bunu dağıttığımız zaman A ile A'nın çarpımı A kare, A ile B'nin çarpımı A çarpı B, yine burada B ile A'nın çarpımı A çarpı B ve B ile B'nin çarpımı B kare. Şimdi A kare ifade A, A kareli başka bir şey yok. O yüzden bunu aynen geçirdim. A ile B, A çarpı B, A çarpı B'den bir, iki tane var. Artı iki A B. B kareden de başka yok. O yüzden yeni öz, özdeşliğimiz, yani iki terimin toplamının karesini ezberlemek istersek birinci terimin karesi artı birinci terimle ikincinin çarpımının iki katı, A çarpı B'nin iki katı artı ikinci terimin karesi. Bir de iki terim farkının karesi var. Onu da bir gösterelim. A eksi B'nin karesi. Formülü unutursanız siz de bu şekilde iki parantezi çarparak işlemin sonucunu bulabilirsiniz. Ama tavsiyem bu tip özdeşlikleri bir kağıda yazarak soru çözerken mutlaka yanınızda bulundurmanız ve her test çözümünde kurallara bakarak çözüm yapmanız. Böylece sınavda artık tüm kuralları ezberlemiş olursunuz. A çarpı A, A kare. A çarpı eksi B, eksi A B. Eksi B ve A'nın çarpımı gene eksi A B. Eksi B ile eksi B'nin çarpımı iki tane eksi yan yana geldi, artı B kare. A kareden başka yok. Aynen yazdım. Eksi A B eksi A B eksi iki A B artı B kare. Öyleyse A eksi B'nin karesini yazarken birinci terimin karesi işaret eksi olduğunda eksi iki çarpı birinci terim ve ikinci terim artı ikinci terimin karesi. İkisi arasındaki tek fark ortadaki artıysa burada artı işaretiyle başlıyor, artıyla devam ediyor. Burası eksi ise eksiyle başlıyor ve yine artıyla devam ediyor. Şimdi bunu bir modelleyerek de gösterelim. Çünkü L G S'de modelleme soruları çıkıyor. Şimdi e, bu parçaya A diyelim, bu parçaya da B dersek A artı B oldu. Burası A ve burası B. A artı B ile A artı B'nin çarpımını yapacağım şu an. Burası da A artı B oldu. Bakalım sonuç biraz önce bulduğumuz gibi olacak mı? Bir modelleyerek görelim. Şimdi burada A ile A'nın çarpımı A kare. A ile B'nin çarpımı A çarpı B. A ile B'nin çarpımı A çarpı B. B ile B'nin çarpımı B kare.
Bir yazalım. A kare var. A B'den iki, iki tane ve B kare var. Toplamına baktığımızda A kare iki A B artı B kare. Diğerine modellemesini yapmıyorum. Buraya eksi B eksi B yazdığımızda aynı şeyi bulacağız zaten. Şimdi bu örnekte bunların özdeşini bulurken e, kuralla yapabiliriz ama öncelikle kuralı hatırlayamadığınız bir zamanda karesi demek kendisinden iki tane çarpmak demekti ve uzun yolla ilk örneği yapacağım. Sonrasını e, özdeşlikle yapacağım. X ile x'in çarpımı x kare. X ile iki y'nin çarpımı iki x y. iki y ile x'in çarpımı gene iki x y. iki y ile iki y'nin çarpımı artı dört y kare. Buradan baktığımda x kare, bu ikisi aynı toplanabilirler. Artı dört x y artı dört y kare. Şimdi özdeşliği kullanacağım. X artı iki y'nin karesine baktığımızda birinci terimin karesi neydi? Bir yazalım şuraya. A artı B'nin parantez karesi bulunurken birinci terimin karesi artı iki çarpı birinci terimle ikinci terimin çarpımı artı ikinci terimin karesiydi. Aşağı bakarak birinci terimin karesini yazdım. Artı iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin parantez karesi. Burada parantez almayı sakın unutmayın. X kareyi aynen yazdım ve bu çarpımda iki ile iki çarpılır. Artı dört x ve y artı iki y'nin parantez karesi dört y kare. Şimdi üç eksi a'nın karesini formülle yazalım. Eksilinin de formülünü şuraya yazayım. A kare eksi iki a b artı b kare. Buradan devam ediyorum. Birinci terimin karesi üçün karesi eksi iki çarpı üç çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi. üçün karesi dokuz eksi altı a artı a kare şeklinde özdeşini bulduk. Diğerlerinin çözümleri yine kitabımızda mevcut. Ee, sıra sizde kısmına bir bakalım. Bunların cevapları yok çünkü kitabımızda. Şimdi x artı birin karesi, birinci terimin karesi artı iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi. Buradan x'in karesi artı iki ile birin çarpımı iki x artı birin karesi bir.
B şıkkına geldiğimde üç x eksi beşin parantez karesi. üç x'in karesi, parantez kullanmayı kesinlikle unutmayın. Eksi işaretimiz iki çarpı üç x çarpı beş artı beşin karesi. Buradan üç x'in karesi dokuz x kare. iki çarpı üç altı. beş ile çarptığımızda otuz x artı yirmi beş. C'ye geldik. yedi artı a'nın karesi. yedinin karesi eksi iki çarpı yedi çarpı a artı a'nın karesi. Buradan kırk dokuz eksi on dört a artı a kare. Ve son şıktayız. Umarım güzelce anladınız. iki x y'nin karesi. Buradan ikinin karesi eksi iki çarpı iki çarpı üç x y, birinci terim çarpı ikinci terim çarpı iki idi. Artı üç x y'nin parantez karesi. Şurada eksiği biraz içine aldı parantez. ikinin karesi dört. iki çarpı iki dört. üçe çarptı on iki x y. üçün karesi dokuz. Pardon, şurası artı olacak ama parantezden dolayı artı görünmedi. Burası tabii ki artı. Artıyı yazdım. üçün karesi dokuz, x'in karesi ve y'nin karesi x kare, y kare. Şimdi burada güzel bir özdeşlik sorusu var. A artı B'nin sekiz, A kare artı B karenin on dört olduğunu veriyor. A çarpı B değerini bulunuz diyor. Bazen bu sorularda deneyerek de yapabiliyorsunuz. E, ama biz özdeşlik kullanalım. A artı B'nin karesinde ancak bu ifadeler çıkıyor biliyorsunuz. Bu özdeşlik neydi? Birincinin karesi artı iki çarpı A çarpı B artı B kare. Şimdi burada bildiklerimiz neler? A artı B'yi biliyorum sekiz. Karesini alalım. Çünkü burada parantezin dışında kare var. A kare artı B karenin toplamı on dört olarak verilmiş zaten soruda. Artı iki A B. Şimdi buradan altmış dördü yazdım. on dördü de karşıya geçireyim. iki A B'yi burada bıraktım. altmış dörtten on dört çıktı. elli eşittir iki A B. Bizden A B'yi istiyordu. O zaman ne yapalım? Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde A çarpı B'yi yirmi beş olarak bulduk. E, çarpımları on sekiz olan iki doğal sayının karelerinin toplamı seksen beştir. Bu sayıların toplamı kaçtır? Bunu tabii ki tahmin edebilirsiniz. Yani deneyerek de yapılabilecek bir soru bu. Çarpımları on sekiz olduğuna göre dokuzu on iki, ikiyi denesem seksen bire dört, yani kareleri toplamı seksen bire dört seksen beşi veriyor. Bu şekilde yapabilirsiniz.
E, peki özdeşliği kullanalım. Çarpımları on sekizmiş. Bilmediğimizi varsayalım bu sayıları. A çarpı B on sekiz. E, kareleri toplamı ise seksen beşmiş. O yüzden buraya da seksen beş. Gene özdeşlikten yararlanalım. A artı B'nin karesi eşittir. A kare artı iki A B artı B kare. Buradan A artı B'yi soruyor zaten. Bu kareyi bırakalım. A kare artı B kare seksen beşti. E, iki A B, A B on sekiz olduğuna göre iki ile çarpıldığında otuz altı edecektir. Burası da bir, e, yüz yirmi bir. A artı B'nin karesi. Karesi yüz yirmi bir eden sayı on birdir. O yüzden A artı B eşittir on bir edecektir. Tabii ki burada karesi yüz yirmi bir eden sayı sadece on bir değildir. Eksi on birde. Ama burada e, soruda bunların doğal sayı olduğunu verdiği için direkt olarak on bir dedim. Öğrendiklerimizi uygulayalım da bir çözelim isterseniz. Aşağıda verilen eşitliklerden özdeşlik olanların başında kutucuğa x işareti koyunuz. Şimdi bunu dağıttığımızda altı x kare eksi yirmi yedi doğru. Özdeştir yani. Şimdi bu B şıkkını bir ayrı bir yerde bir çarpalım. X artı beş ile x eksi yediyi çarptığımızda x ile x'in çarpımı x kare, x ile eksi yedinin çarpımı eksi yedi x. beş ile x'in artı beş x, artı beş ile eksi yedi eksi otuz beş. Buradan x kare eksi yedi x artı beş x daha. E, ters işaretli olduğundan çıkartıyorum. Eksi iki x eksi otuz beş. Bakalım doğru mudur? Hayır, burada bir hata olmuş. Aynı değil. Bu ikisi birbirine özdeş değil. Şimdi buraya çarptığımızda eksi e, iki, şöyle bir göstereyim ben bunu. A artı üç x. Çarpalım. E, eksi iki a kare eksi altı a x. Baktığımızda eksi e, aynı değil. O yüzden bunu da özdeş diyemiyoruz. E, ve buraya baktığımızda iki kare farkı özdeşliği e, ne olacaktır? iki a'nın karesi eksi b'nin karesi, yani dört a kare eksi b kare. Şöyle oluyordu bu. E, a eksi b çarpı a artı b özdeşliği neydi? A kare eksi b kare. E, buradan baktığımızda iki a eksi b, iki a artı b. Dolayısıyla iki a'nın parantez karesi eksi b'nin karesinden dört a kare eksi b kare. Evet, bu da doğru diyoruz. Burayı yine dağıtarak yapalım.
Ne olacaktır? iki x, şuraya tekrar yazayım. iki x artı üç ile üç x eksi yediyi dağıtalım. Şu ikisi çarpıldığında altı x kare, bu çarpıldığında eksi on dört x ve burası artı dokuz x ve burası eksi yirmi bir. İşlemi tamamlayalım. Ee, eksi on dört x artı dokuz x ters işaretle birbirinden çıkartırsınız. Eksi beş x eksi yirmi bir. O zaman bu da bir özdeşliktir diyelim. Şimdi burada e, çok fazla örnek yaptığım için direkt sonucu söyleyeyim. X artı beş y'nin karesinden e, ne olacaktır? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, yani beşin karesinden. E, o zaman bunu nereye gönderelim? Ha, pardon, burada x ve y var. O zaman e, on x y birinci ile ikincinin çarpımının karesi ve beş y'nin karesi yirmi beş y kare derken buraya eşleştirebiliriz. Gösterelim belki yine de tam anlamayanlar için. Ne olacak? Birincinin karesi dört x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı üç y'nin karesi dokuz y kare. dört x kare dört çarpı üç on iki x y artı dokuz y kare. O zaman hangisine geldi? Şu sonuncuya galiba. Tamam. Şimdi buraya baktığımızda üç x, üç x dokuz e, x kare ile başlayacak. E, baktığımız zaman içerisinde dokuz x kare olan sadece bu var ve sonu altmış dört olacak. Hani direkt olarak da bu şekilde bulabilirsiniz. Buraya baktığımızda dört, dördün karesi on altı ve içinde seksen bir x kare de olacak. O yüzden buna eşleştirebilirsiniz. Buna baktığımızda yedinin karesi kırk dokuz ve otuz altı x kare y kare, o da bununla eşleşir. Bunlar iki kare farkı özdeşliği. O yüzden direkt olarak yazdığımızda iki z'nin parantez karesi eksi üç y'nin parantez karesi. Neyi kullandım? Hep tekrar ediyorum aklınızda kalsın diye. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı A kare eksi B kare. Peki bu çarpımın sonucu ne? iki z'nin karesi dört z kare, üç y'nin karesi eksi dokuz y kare. Buraya baktığımızda burası dördün karesi, burası x'in karesi. dört eksi x, yine iki kare farkı dört artı x. Yine iki kare farkı beş x eksi altı, beş x artı altı. Burası yine iki kare farkı üç a b eksi c.
üç A B artı C ve burası bir eksi iki y, bir artı iki y şeklinde e, özdeşi bulunur. E, bu sorumuzda kenar uzunlukları beş A ve iki A olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları ikişer birim arttırılıyor. Yeni oluşan dikdörtgenin alanını bulunuz. Öyleyse yeni dikdörtgenin alanını bulmak için kenarlar beş A'nın iki fazlası, iki A'nın iki fazlası. Biliyorsunuz dikdörtgenin alanı bulunurken kenar uzunlukları çarpılır. O zaman biz de bunları çarpalım. Bu çarpımda beş A ile iki A'nın çarpımı on A kare. beş A ile ikinin çarpımı artı on A. Ee, iki ile iki A'nın artı dört A. iki ile ikinin çarpımı artı dört. Buradan baktığımızda on A kare artı on dört A artı dört şeklinde dikdörtgenin alanını buluruz. X kare eksi y eşittir x eksi on üç, x artı on üç ifadesi bir özdeşlik olacağına göre y'nin yerine ne gelmelidir? Bunu tanıdıysanız iki kare farkı özdeşliği ne olacaktı? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. E bu da ne olacak? X kare, şöyle eşittirimizi yazalım. X kare eksi yüz altmış dokuz. E burada y yerine gelen sayı yüz altmış dokuz olursa bu bir özdeşlik olur. Altıncı sorumuzda gene bir iki kare farkı özdeşliği. Bunu açarsak yüz eksi doksan sekiz çarpı yüz artı doksan sekiz, yani a eksi b, a artı b şeklinde özdeşini yazdım. Burası iki çıkar. Burası ise yüz doksan sekiz çıkar. E, o zaman buranın karşısı iki çarpı m demişti bize yukarıda. M'yi de bir türlü tutturamadık. <laughs> Evet, iki çarpı m demişti. O zaman m yerine yüz doksan sekiz gelir. Yedinci sorumuzda <clears throat> çarpımları on beş, karelerinin toplamı otuz dört olan iki doğal sayıdan büyük olan küçük olandan kaç fazladır? Şimdi buraya baktığımızda deneyerek de olabilir. Mesela beşe üç verseniz toplamları yirmi beşe dokuz verir. Ama biz yine de işlemle özdeşlikle yapalım. Çarpımları on beşmiş, kareleri toplamı ise otuz dörtmüş. Şimdi birinin diğerinden daha ne kadar büyük olduğunu bulmak için farklarını bulmalıyım. O yüzden a eksi b'nin karesini kullanıyorum. A kare eksi iki a b artı b kareden e, buradan kareleri toplamı otuz dörttü. iki çarpı çarpımları da on beş. İşleme otuz dört eksi otuz kareleri pardon kareleri yani farklarının karesi dörtmüş. Öyleyse a eksi b eşittir iki olur. Demek ki biri diğerinden iki fazladır.
Ee, çarpanları ayırma videosunu diğer, yani konusunu diğer videoda yapacağım. Ee, hala Serap Aslan Matematik kanalına abone olmadıysanız e, hemen olun ve böylece yeni videolardan haberdar olun ve L G S'ye en güzel şekilde hazırlanın. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kafanıza takılanları mutlaka yorumlar kısmına bırakın. İyi çalışmalar.